Muhsin Fikri adlı balıkçının çöp kamyonuna sıkışarak ölmesi sonrası Fas halkının protesto gösterileri giderek şiddetleniyor. Olaydan hemen sonra sokağa dökülen halk pazar günü de protesto gösterilerine devam etti. Ülkenin başkenti Rabat'ta meclis binası önünde toplanan kalabalık İçişleri Bakanlığı'nı istifaya davet etti.
جيت باش نتضامن مع
Buraya cinayete kurban giden bir adama destek vermek için geldim. Ayrıca Fas halkının nasıl birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiğini de göstermek istiyoruz. Çünkü Muhsin Fikri'ye olanlar sadece Huseyme'de yaşayanların değil, Rabat ya da Casablanca halkının, kısaca ülkedeki herkesin başına gelebilir.
وب
Bu yapılanlar biz Fas halkını küçük düşürüyor.
سواء كانوا باعة متجولين ولا غيرهم.
واش هاد الشعب هذا يبقى يتقتل كل مرة؟
Polis ülkedeki fakir insanları öldürmeye devam ediyor. Bu adam suç işledi diyerek bazı mazeretlerin arkasına sığınıyorlar. Devlet yetkilileri Fas'ın deniz kaynaklarını her zaman kaçak olarak kullanıyor ama kimse buna bir şey diyemiyor.
كيتابعهم علاش
Bu konuda birilerinin ceza aldığını hiç görmedim.
يقتلوا بهذا الشيء؟
Fas'ın Huseyme kentinde cuma günü yaşanan olayda Muhsin Fikri adlı bir balıkçı polisler tarafından el konulan balıklarını çöp kamyonundan almaya çalışırken presleme haznesinde sıkışarak trajik bir şekilde hayatını kaybetmişti.